Hepinize merhaba arkadaşlar. Neydi lan oyunun adı? Ha, Resident Evil 3 Remake'te 6. bölüme kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hepinize iyi seyirler dilerim. Çok ağır koşuyorum be. Hadi gidelim. İlla şuradan da gitmiyorum. Gelmiyor mu kardeş? Neye yalanıyorsan öyle. Bal börek.
Brad, stop!
Brad dur.
T.
İyi.
Come on, man. Not you too.
Hadi ama dostum sen de mi? Ha Teğmen.
Sorry.
Üzgünüm. Üzgün. Teğmenimiz böyle ısırıldı. Delikanlı adamdı ama. Delikanlı adamdı. Dediğim gibi ikinci oyunun öncesine geçiyor.
Shit, it's locked.
Önce bunu yükleyip ikiye de yükleyebilirdim ama gerek yok. Adamlar öyle çıkamıyor.
You stay on the door.
Sen kapıda kal. Ben hallederim.
I got this fucker. Come get some!
Gel de biraz al. Ula şerefsiz. Kalkacağım mı da? Öl ama artık. Heh, öldü sonunda. Dur bir dakika. Girmeden bir şeye bakacağım. Merak ettiğimden. Çıkamıyoruz. Bir şeyler var mı? Yok. Operasyon adamı diye mi yavaş hareket ediyor? Carlos.
Where'd that cop go?
O polis nereye gitti?
Don't know, don't care. We got a job to do.
Bilmiyorum, umurumda da değil. Yapacak işlerimiz var.
If our intel's still worth a damn, then Bard's in the STARS office.
Eğer istihbaratımız hala bir alta yarıyorsa hadi onu bulalım.
Let's find him and take him into custody.
Gözaltına alalım.
Custody?
Tamam.
I thought this was a rescue.
Bunun bir kurtarma operasyonu olduğunu sanıyorum. Demek ki değilmiş.
Carlos, take a look at this.
Carlos şuna bir bak. Bekle bakacağız. Bunda da sınırsız silahlar var. İyileştirme parasını alacağım üstüme. Demir para, saldırı parasını da alacağım üstüme. Ve Şimdi mantıken bunu mermili de kullanabiliriz, mermisiz de. <coughs> Sınırsız saldırı tüfeği. Samurai Edge. Şundaki mermileri sökebilsem iyi olurdu. <coughs> Tamam şöyle olsun.
I've located the STARS office.
Stars Office'in yerini tespit et.
Remember, Bard had access to Umbrella's darkest secrets.
Hatırlayın. Brad'in Umbrella'nın en karanlık sırlarına erişimi vardı.
He knows we'll try to keep him under our thumbs.
Onu elimizin altında tutmaya çalışacağımızı biliyor.
So this search and rescue mission is really more like find and detain.
Yani bu arama ve kurtarma görevi aslında daha çok bul ve alıkoy gibi.
Right.
Doğru, bunu bildiğim iyi oldu.
Good to know.
I'll open the shutter so you can get through.
Geçebilmen için kepengi açacağım.
You stay here and find out what's been going on here at the station.
Sen burada kal ve istasyona neler olduğunu öğren.
Call you if I find anything.
Bir şey bulursam seni ararım. Eyvallah.
Hey! Be careful.
Dikkatli ol. Tamam. Carlos kaydı yapalım şimdi, hadi.
Yeah. You too, man. Gonna need a STARS ID to crack this open.
Bunu açmak için bir Stars kimliğine ihtiyacımız olacak. Kimlik kartı güvenlik protokolleri. Teşkilatın her üyesine bir kimlik kartı verilmiştir. Bundan böyle tüm depolara giriş için aynı kart gerekecektir. Kartınızı kimseye ödünç vermeyin. Kartınızı kullanırken büyük özen gösterin. Eğer kartınız kaybolursa derhal kayıp ihbarında bulunun. Tamam. Zaten oyunun büyük bölümü ikinci oyundan böyle sahneler almışlar. Aa, bura şehir kısımlarında. Aa, onlar da öyle öyle.
What the hell was that thing?
O şey de neydi öyle? Ben biliyorum ne oldu. Vay.
Couldn't have been a zombie.
Bunlar da böyle öyle. Bunlar Leon'un girdiği odalar.
Ah, here we go.
İşte başlıyoruz. Bu bak, bunun şeyi daha iyi. Hop hop. Güzel. Ölürse ölür, ölmezse ölmez. Daha sonra şey olmuş. Kim yaptıysa. <coughs> Saldırı tüfeği cephanesi.
T, you copy?
İyi, beni duyuyor musun?
There's something real nasty in here.
Burada gerçekten kötü bir şey var. Ne olduğunu bilmiyorum.
I don't know what it is.
Something nasty.
Kötü bir şey mi?
All right.
Pekala. Kameralarla bir göz atacağım.
I'll take a look with the cameras. Watch your six.
Kendine dikkat et. Job. Locker.
Ben anlamıyorum. Bastığım halde fareye niye etki etmiyor? Sıkıştık. Hadi aç. Güzel. Güzel. Öl lan. Şaka. Ben anlamadım onu. Beceremedim bir türlü. Heh. Yeşil bitkiye de çok ihtiyaç yok artık aslında. Üstümüzde can dondurma parası var ya. Hadi bir kere de bıçağı sapla. Oğlum niye gösteriyorsun o zaman? Tamam, tabanca mermisi. Bunun neydi lan şifresi? Hatırlamıyorum ki. <coughs> Bunu açmak için kart bulacağız. 20 Eylül tutuklama raporu, suçlamalar, yasa dışı patlayıcı madde yapımı veya bulundurma. Detaylı açıklama. Şüpheli 18 Eylül 1998 tarihinde 1442 Box Caddesi'nde adresinde şüpheli davranışlarda bulunurken görülmüştür. Eski elektrikçi. Suçlamalar. Yasa dışı patlayıcı madde yapımı veya bulundurma. Detaylı açıklama. Şüpheli 18 Eylül 1998 tarihinde 1442 Box Caddesi'nde şüpheli davranışlarda bulunurken görülmüştür. Şüphelinin üzeri aranmış, iç cebinde küçük bir patlayıcı ve zaman ayarlı bir fünye çıkmış ve yukarıda sıralanan suçlamalarla tutuklanmıştır. Şüphelinin evinde yapılan aramada şüpheli son derece tedirgindi ve akli dengesi yerinde değildi. Sorgulama başladığında şüpheli hararetli bir şekilde konuşmuş ve bir noktada şüphelinin ani bir çığlık atması nedeniyle <coughs> sorgulama durdurmak zorunda kalmıştır. Sorgulama yeniden başladığında şüpheli aşağıdaki ifadeleri vermiştir. Bunu kendim için yapmadım, senin için yaptım. Neden kimse beni anlamıyor? Gölgelerden cesetler saldırıyor.
Fırtına geliyor. Ama bu şemsiye işe yaramaz. Onu havaya uçurmalısın. Yoksa ıslanmaktan daha fazlası olacak. Daha fazla bomba bulmalısın. Geliyorlar çok yakında. Acele etmeliyiz. Yakın onları. Cesetlere yakın. İyice yakın onları. Sorgulama süresinde şüpheli çığlık atmaya devam etmeden önce şiddetli bir şekilde titremeye başladı. Sorgulama sona erdirildi ve sakinleştirici uygulandı. Not: Şüphelinin dengesiz psikiyatrik durumu nedeniyle şüphelinin ifadesi an be an değişti. Şüphelinin sayıklaması her türlü diyaloğu imkansız hale getirdi. Şu anda bir doktorun şüphelinin durumuyla ilgili soruşturmasının sonuçlarını bekliyoruz. Şüphelinin üzerinde ve evinde bulunan patlayıcılar son derece güçlü görünmektedir. Güvenlik önlemi olarak bir pil kanıt olarak kabul edildikten sonra bir patlama cihazından çıkarıldı. Pil güvenlik emanet odasında emniyete alındı. Sorgulayan memur ve Tamam hocam. Geçelim. Şu şifreyi hatırlamıyorum. Welcome Leon. <coughs> Tekrardan şifreyi görürsem ya da internetten bakarız. Bir yerde çıkmazsa.
Shit.
Kahretsin kilitli.
Locked.
Heh. Helal lan. Gir şuraya. Kırmızı çek. Saldırı tüfeği mermisi. Aç hemen şurayı. Güvene al. Heh.
Well, if cameras killed those things, I'd be set.
Eğer kameralar o şeyleri öldürseydi ben de hazır olurdum. Keşke öldürseydi kardeş o zaman. Dur, İkisini birleştirelim. Birleştir. G18 tabancayı koyacağım. Infinity alacağım. Şunu da koyacağım. Onun yerine bunu alacağım. Tamam. Dahili not. 22 Eylül 1998. Ofis malzemeleri dahili yer değiştirme bildirimi. Isıya dayanıklı 3 numaralı şifreli kasa 2'den 1'e taşınmış. Şifre 9 sola, ha, sol 15 7. 9 15 7 9 15 7. Ha, ne güçlüsün be. 9 15 7. Dur, yanlış yaptım. 1 2 9.
Ne çıktı hocam? Bel çantası güzel. Kalça kılıf, hala bel çantası diyorum. Neyse, öldüremedik. <coughs> Gidelim. O ne lan? Ha.
Carlos, STARS office is up ahead.
Carlos, Stars ofisi ileride.
Copy that.
Anlaşıldı. Cevap. <coughs> Altta yazıyordu ya, oradan hatırlıyorum yani. Yeşil bitki al. Elektronik alet.
Okay.
Tamam, sanırım bunu patlayıcı yöntemiyle açacağız.
Guess we'll be doing this the explodey way.
Ha, pil mi bulacağız? İncele. Aynen. <coughs> O zaman üst kattan. Hop. Anahtar. Tamam. Saldırı tüfeği mermisi. Bu da cap değildir herhalde zaten. Yok. Anahtar bulduk. Anahtarla nereye açacağız? Dur lan. Şerefsiz ya. Kuş kalkmaz kalkmaz. Tamam, buradan değil. Şu ne anahtarı? İncele. Emanet odasını açan bir anahtar. Şu odayı. Hocam öyle la. 100 kere sıktırma kendine.
Yeah, dick face.
Uy. Heh. Ben öldüm mü? Ölmedim.
Yeah.
O da
99.
tehlike. Öldü. Sonunda öldü. Ne yapıyorsun gülüm? Meow. Meow. Boynunu yerim senin ben. Meow. Meow benim. Lan. 203 boş. 208 boş. 109 el bombası var. 106 tüfek mermisi, 104 pil. Tamam. 104. Tamam. 106. Bir de 109. Tamam. Daha dur. İyi, biz peşine takılmayacağız en azından şeyin. Tuş şeyine bir daha. Gerçi takılsak saçma olurdu. Madem tuşu getirdin anasını satayım. Niye Leon'la bir daha aradık? O ne? Ha, şu malzeme. Bir daha kalkma. Isırılmayayım diye çabalıyorum. Yine ısırılıyorum. Bunun kurtulma şeyi ne? Basmıyoruz mu fareye işte? Daha diriliyor mu lan? Mübarek. Bir öl yani, bir öleyim de artık bence. Birleştir. Güzel.
İyileştirme parasını al canım. Demir savunmayı da al. Saldırı parasını da al. Carlos. Kaydet üstüne. <coughs> Bunun şeyi nerede tam? Işığı tüfekten mi çıkıyor? Bunun şifresi dolabı vardı da neyse başla.
Carlos, I've hit a dead end with the terminal here.
Carlos, buradaki terminalde bir çıkmaza girdim.
Gonna head your way.
Sana doğru geliyorum.
Copy that.
Anlaşıldı.
Gotta move.
Gitmeliyim. Biz patlatıyoruz burayı.
One at a time.
Lan. Allah belanı. 3. Oy. Oğlum. Ürünüze bereket.
It sucks to be pop.
Dostum, popüler olmak berbat bir şey. Düğün var herhalde. Cart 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 kornaya başladı. Güzel. Al. Kaçamadım. Amacım kaçmaktı. Beceremedim.
Jesus.
Dikkat. Şunu kullan. Biliyorum. Altta sağlık paraları var ama olsun. Gir Stars ofisine. Ne bekliyorsun fıstık? Ne bekliyorsun? Gel sırtıma yat otur istiyorsan. Önceden sandalyede otururken sırtıma girip yatardı.
Dr. Bard.
Oh, thank God.
Ah Tanrı'ya şükür.
Do you know how long I've been trying to reach somebody?
Ne zamandır birine ulaşmaya çalışıyorum biliyor musun?
Don't worry, we're gonna get you out of there.
Merak etme, seni oradan çıkaracağız.
Just tell me where you are.
Nerede olduğunu söyle.
I'm trapped in a goddamn hospital surrounded by every kind of abomination.
Bir hastanede kapalı kısıldım. Etrafım her türlü iğrençliklerle çevrili. Bana bak, sadece Stars'ı gönder.
Look, just send in STARS. They're gonna know what to do.
Onlar ne yapacaklarını bilir.
No, negative.
Hayır, olumsuz.
RPD's overrun too.
RPD istila edildi.
Then figure it out.
O zaman bir yolunu bul. Belki RPD değildir de ben öyle okudum.
Umbrella's gone crazy. They're killing all the researchers.
Umbrella çıldırdı.
I am the only one who knows how to make the vaccine to stop the zombies.
Zombileri durduracak aşının nasıl yapılacağını bilen tek kişi benim.
Bu yüzden ya orada elinde oturursun ya da beni buradan çıkarabilecek birini gönderirsin.
So you can either sit there with your dick in your hand or send somebody who's capable of getting me the hell out of here.
<coughs> Tamam.
I like him already.
Onu şimdiden sevdim.
Yeah, you would.
Evet öyle, ne dediğini duydun. Onu şirkete teslim edemeyiz.
You heard what he said. We can't turn him over to the company.
Well, that's not our call to make.
Bu bizim vereceğimiz bir karar değil.
That's Mikhail's call.
Bu Mikail'in kararı.
Now I'm gonna check the computer, see if I can trace the doc's location.
Bilgisayarı kontrol edeceğim ve bakalım doktorun yerini bulabilecek miyim? Evet.
This'll take some time. Look around, see if you can find anything useful.
Bu biraz zaman alacak. Etrafa bak bakalım işe yarar bir şey bulabilecek misin? Bakalım. Bir an miyavlıyor zannettim de dışarıdan geliyor. İlk yardım spreyi al. <coughs> Şunu koy. Bir tane sprey fazla. Kırmızı bitkiyi al. Malikane olayı hakkında rapor. Bu tuhaf olay Arklay Dağları'nda bulunan Umbrella şirketlerine ait bir malikanede meydana geldi. 23 Temmuz'da Stars Bravo ekibi bir dizi gizemli ve tüyler ürpertici cinayeti araştırmak üzere Arklay Dağları'na gönderildi ve beklenmedik bir şekilde telsizle irtibatları kesildi. Ardından 24 Temmuz'da Alfa ekibi de bölgeye gönderildi ve yakınlardaki malikanede yaşanan olaylara karıştı. Olay malikanenin yıkılması sonuçlandı. Malikanenin yıkılmasıyla sonuçlandı. Çok sayıda kayıp vardı. Sadece 5 Stars üyesi hayatta kaldı. Olayın nedeni malikanenin altında gizli bir Umbrella laboratuvarında yasa dışı biyolojik silah deneylerinin yapılmasıydı. Bu deneylerde kullanılan T virüsü tesisten kaçtı ve tüm bu olanların temel nedeni de bu olduğu tahmin ediliyor. Ancak tüm kanıtlar malikane ile birlikte yok edildi. Bu nedenle daha fazla araştırma yapmanın son derece zor olduğu kanıtlandı.
Is that Jill in the front row?
Önde oturan Jill mi? Onayla hadi tamam. Önde oturan Jill mi? Aynen Jill. Ne olmuş? Kardeş bitiremedim mi daha işi? Hop. İkisini birleştir. Senin işin daha var. Ben gideyim bir keşif yapayım.
Yeah, what's up?
Evet, ne oldu?
Derailed.
Raydan mı çıktı, yaralanan oldu mu?
Was anyone hurt?
Jill?
Jill.
Ah, shit.
Ah kahretsin.
Wait, what?
Bekle ne?
Jill! Jill, what happened?
Jill ne oldu?
Jill, come in!
Jill cevap ver.
T, I gotta go.
İyi gitmeliyim.
Do what you gotta. I'll take care of Bart.
Ne yapman gerekiyorsa yap. Bart'la ben ilgilenirim. 29 Eylül saat 4:43 Stars Office. Birkaç dakika önce metro tünelleri.
Yerin üstüne gidecek bir yol bul.
Am I the only one who made it?
Bunu başaran tek kişi ben miyim? Şanslısın dua et. Açıl canım. Gidip kayıt alalım. Diğer videoda devam edelim.
Carlos? Come in.
Carlos cevap ver Carlos.
Carlos? Oh, damn it. I guess I'm out of range.
Ayak sanırım menzil dışındayım. Yeni silah bildirimi. İyi haberlerim var. Sizin için yeni silahlarım var. Bu silahlar çuvallarınızı tekrar dolduracak. Bunlara mayın cephanesi deniyor. Bu bebekler Umbrella'nın askeri Ar-Ge'si tarafından geliştirildi. Ve ateşinizi evde bıraktığınız zaman sevgilinizden bile daha sıcak yakacaklar. Bulması ve kullanması zordur ama bana güvenin. Çünkü buna değer. Kullanması zordur. Pekala, özelliklerine bir göz atalım. Mayın cephanesi standart bomba atarlar için tasarlanmıştır. Sakın şirinlik yapıp onlara başka bir şey yüklemeye kalkmayın. Onları duvarlara ya da yere doğru ateşlerseniz hedef aldığınız yerde kalırlar. Mayının içindeki sensör yaklaşan düşmanları algılar ve menzile girdiklerinde patlatır. Yani temel olarak onları bir düşman yoluna atın ve bir kara mayınınız olsun. Bu dev ucubelerle mücadele ederken haksızlık diye bir şey yoktur. Bu yüzden oraya gidin ve onları haklayın. Bunları koy. <coughs> Şimdi bir saniye. Şöyle bir. Bunu da koy. Şöyle yapsam misal zaten sınırsız mermi ya. Şunlardan birini daha alacağım. Biraz aksiyon oyununa döndü, farkındayım evet. Diğer silelim. Bir mayın cephanesi daha. Şöyle onu da koy depoya. Güzel. Heh, kaydet. <coughs> Şimdi lan bir dakika. Ha, tamam Jill. Şöyle gel kapıya. Şöyle bak. Heh. Videoyu buraya kadar izlediyseniz izlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dilerim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.